Terörle mücadele ve ticari ikili ilişkilerdi. Erdoğan'la birlikte Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Büyükelçi Akif Çağatay Kılıç da Irak ziyaretinde yerini aldı. Ve efendim yine devam ediyoruz yoğun gündemle Ali Yerlikaya Bakanımız sosyal medya hesabından yapılan operasyonları duyurmaya devam ediyor. Bu kez efendim emniyet güçleri özellikle internet üzerinden dolandırıcılara göz açtırmadı. Sibergöz otuz iki operasyonu gerçekleştirildi. Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı bu açıklamada Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesince gerçekleşen bu operasyonda İstanbul merkezli olmak üzere Antalya, Diyarbakır, Burdur, Adana, Eskişehir, Osmaniye ve Siirt'te Sibergöz otuz iki operasyonunu düzenledi. Kendilerine yatırım danışmanı olarak bu şekilde profil çiziyorlar ve böyle tanıtıyorlardı internet üzerinden ve iletişime geçtikleri kişileri Forex'te yüksek kazanç vaadiyle, yatırım vaadiyle sahte internet sitesine yönlendiriyorlardı. Şüphelilerle ilgili gelen ihbarları değerlendirdi siber suçlarla mücadele ekipleri ve Sibergöz otuz iki operasyonunda bu on dokuz şüpheliyi yakaladılar efendim. Şu an gözaltındalar ve işlemleri sürüyor. Bu kazançları elde etmek için çeşitli bahanelerle mağdurlardan para talep ettikleri iddiaları var ve dolandırıcılık suçundan bu on dokuz kişi yakalanacak efendim ve şu anda da işlemleri sürüyor e, demiştik. Bu hatırlatmamızın ardından siyasi gündeme geçiyoruz. Yine Bahçeli'nin önemli açıklamalarından birini paylaşacağız sizlerle. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın yeni ismi DEM Partisi ile ilgili önemli bir söylemi vardı. Neydi bu söylem? DEM Partisi hakkında kapatma davası açmak adeta bir namus meselesidir dedi. Neler söyledi peki Bahçeli konuşmasında? Aziz Atatürk'le Cumhurbaşkanımıza kaba ve yaralayıcı ifadeler kullanan bölücü alçaklar bu milletin evladı, Türkiye Cumhuriyeti'nin de mensubu olamazlar. DEM Parti hakkında kapatma davasının açılmasını isteyen Bahçeli yine bölücü milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılmasını ve müfettiş görevlendirilmesiyle oyalanmadan ve zamanla oynanmadan bir an önce bu davanın açılmasını istiyor efendim. Bunu yapmak diyor bu vatana ve millete namus borcudur ifadelerine yer veriyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin DEM Partisi ile ilgili söylemlerini getirdik ekranlarınıza ve Batman'dan güzel bir duyarlılık haberiyle devam edeceğiz sevgili seyirciler. İnsan Hak ve Hürriyetleri İ H H İnsani Yardım Vakfı Batman'da güzel bir projeye e, imza attılar. Özgürlük filosu yeniden yola çıkıyor diyor. Bir kampanya başlattılar efendim. Burada dört tır Gazze'deki bu savaştan sonra yaşam mücadelesi için adeta başka bir açlıkla savaşıyorlar. Buradaki insanlara gıda yardımında bulunmak üzere yine Batman'ın İ H H Yardım Vakfı'nın Şube Başkanı Mehmet Latif Kaya ve yine Necat Nasıroğlu'yla külliyesinde düzenlenen bir etkinlikte bir araya geliyor bu duyarlı vatandaşlar ve orada yapılan acımasızca soykırımın son bulmasını istiyorlar ve dört tır dolusu gıda yardımını ulaştıracaklar. Bu güzel haberi de sizlere Batman'dan vermiş olduk ve bir başka operasyona götürüyoruz şimdi sizi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yine bu paylaşımı da sosyal platformundan açıkladı. Jandarma Genelkurmay ile beraber Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi Başkanlığı'nca yönetildi. dört bin iki yüz seksen dokuz ekip katıldı bu operasyona ve seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlendi. Uyuşturucu tacirlerine yönelikti, sokak satıcılarına yönelik gerçekleştirildi bu operasyon ve yüz doksan dört zehir taciri yakalandı ve Narkoçelik on üç operasyonu ile ilgili Ali Yerlikaya paylaşımında aziz milletimizin bilmesini isterim ki uyuşturucuyla mücadelemiz devam edecek ve bu tacirlere göz açtırmayacağız dedi ve Narkoçelik on üç operasyonunda dört yüz elli bir kilogram uyuşturucu madde, seksen yedi bin adette yine uyuşturucu hap ele geçirildi ve altı şüpheli yakalandı. Yine yüz doksan dört e, uyuşturucu satıcısı, zehir taciri de gözaltına alındı. Onların da işlemleri sürüyor ve şimdi sizi İstanbul Arnavutköy'e götüreceğiz sevgili seyirciler. Yine yoğun bir yağış vardı biliyorsunuz e, hafta sonu. Bu yoğun yağış sebebiyle de bir inşaatın temel kazısı sırasında bitişiğindeki yol çöktü ve inşaatın yanında bulunan apartmansa tedbir amaçlı boşaltıldı.
Yol çöktü dün akşam yağmurdan dolayı. E, bir hafta önceden yolda çatlaklık oluştu. E, inşaatın şeylerini, bariyerlerini geri aldılar. Çatlak içeride bıraktılar. Önlemini almadılar. Dün akşam da çok aşırı yağmur yağdığından dolayı yol çöktü. E, tedbir amaçlı yanındaki binayı boşalttılar, mühürlediler. Ama karşısındaki bina da riskte olduğu için şu anda bir çalışma falan da yapmıyorlar. Sadece bir sabahleyin geldi, birkaç beton falan attılar. Orta şeyler, İSKİ'nin bina şeyleri, suları çıkmış dışarı. Onlar da tekrardan e, kapattılar, öyle kaldı. Akşam belediye ekipleri geldi. Mühendis falan geldi. Aralarında biraz tartıştılar mühendisler. E, biri ben izin veririm işte, biri ben vermem demiş herhalde. Ben görmedim onu. Öyle e, söylediler. E, başka da bir şey olmadı. E, polis falan gelmişti, zabıta falan hepsi geldi.
Ama daha önceden önlem de alınabilirdi. E, bayramdan bir hafta önce yol çatladığında önlem alınmadı. O zaman e, inşaatçılar inşaatı eşmeyi durdurup tekrar bir önlem almadılar. İnşaat durdurup önlemini alıp sonra devam etseydiler bu sıkıntılar olmazdı.
Amasya'ya çeviriyoruz şimdi kameralarımızı. Komşu dehşeti yaşandı diyebiliriz efendim. İki komşu arasında iddiaya göre önce gürültü nedeniyle bir tartışma çıktı. Tartışmanın boyutu evrildi. İddialar çoktu. Balkon yıkama nedeniyle mi istersiniz ya da balkona çamaşır asma sebebiyle mi istersiniz efendim? İki aile arasında çıkan tartışma ne yazık ki kanlı bitti.
Bir ay öncesinde eşimle eşi tartışmış. Yani ses gürültü olduğu için biz kibarca uyardık. Dün değil evvelsi günde eşimle eşi balkonda tartışmış. Mehmet Bey geldi işte, üst komşumuz. Konuşabilir miyiz dedi. Yani beni taciz etmeye çalıştı. Ben ona rağmen hiç şey yapmadım. Ona böyle kötü söz söylemedim. Alttan aldım sürekli. Eşiyle eşim geldi. Eşimle tartışıyordular. Olaya müdahil de olmadım. Direkt bana önce daldı semaferle. Sonra eşimin üstüne fırlattı semaferi. Ben yere düştüm can havliyle. Sonra bana tekme tokat girdi. Burnumu kırdı. Ondan sonra araya komşularımız girdi. Ee, yani ben bayılmışım o şeyle, tekmeyle, burnumun kırığıyla. Ambulans geldi. Gözümü ambulansla açtım.
Bursa'dan ilginç bir haberle devam ediyoruz. İddiaya göre sadece amacı diş tedavisini özel bir hastanede gerçekleştirmekti. Ama hiç de öyle olmadı. kırk yaşındaki Ramazan Yılmaz Bursa'da özel bir klinikte dişine implant uygulaması için gitti ama bakın sonrasında iddiaları o yönde, başına gelmeyen kalmamış. Gelin hep birlikte izleyelim neler yaşamış.
Kendisi e, dişlerimi çekti. Aynı gün e, röntgen bile çekmeden implant uygulaması yapmaya çalıştı. Bu implant uygulamasını yaparken e, elindeki aletin bozuk olduğunu yardımcısına söyledi. Galiba tecrübesine dayanarak el yordamıyla sokmaya çalıştı vidayı ağzıma. O sokarken de kemik sesleri geldi. Sonuçta kemiğe monte edilen bir şey olduğunu söyledi. Daha sonra ikinci yüklemesinde zaten e, çene kemiğim kırılıp ani bir sancıyla e, kafatasıma saplandığını söylediler daha sonrasında. Beni e, ağır yaralı halde Uludağ Üniversitesi'ne acil birimine götürdü beni. Daha sonra oraya bıraktı, kaçtı kendisi. Yok yok oldu yani oradan. Baktılar ki benim e, yapılan tetkikler sonucu implantın göz duvarını delip oradan beyin omurilik sıvısının olduğu bölgeye girdiği saptandı.
Edirne'ye gidiyoruz şimdi. Edirne'de Besi çiftliğinde üç köpek ölü olarak bulundu. Bununla ilgili yapılan ilk incelemelerde iddialar o yöndeki köpeklerin kanında zehirli bir maddeye rastlandı ve uzmanların yaptığı açıklamaya göre bu zehirli maddenin satışı ise yasak.
Sabah ben çiftliği kontrol amaçlı geldiğimde e, köpeklerin ölü olduğunu gördüm. Bir tanesini gördüm. Dedim herhalde bunda bir şey yoktur. Farklı noktalarda da köpeklerin öldüğünü gördüm. Zehirlenme şüphesi üzerine <clears throat> veterinere haber verdim. Jandarma ekiplerine haber verdim. Sonra köpekleri tek tek gezdiğimde en aşağıda ölen köpeğimizin yanında dökülmüş ciğer buldum. E, zehirlenmiş yani. Az ileriye gittiğimde yaban hayvanı, tilki yani <clears throat> buldum. O da zehirden dolayı e, ölmüştü. Daha sonra jandarma ekipleri geldi. Tarım İl Müdürlüğü'nden e, ekipler geldi. İncelemelerde bulundular. Kamera e, kayıt, kayıtlarını incelemelerde bulundular. Bilerek kasten yapılma bir şey bu yani. Şahsımıza yapılan bir saldırı olarak biz bunu e, şey yapıyoruz şu an. Bu köpekleri bağlasak bizi nasıl kollayacak köpekler burada? Hayvanlarımız var. Kendi canımız, malımız var. Yani bağlanması imkansız bir köpek. Bağlayamayız yani biz bunları bu şekilde. bin iki yüz dönüm arazi de büyük. Hadi diyelim e, bağladık on tane köpeği buralara bağladık. Diğer tarafları nasıl kollayacak köpekler?
Güzel bir haberimiz var efendim. Özellikle bu son günlerde organ bağışına dikkat çekmeye çalışıyoruz. Bunun haberlerini de ekranlarınıza getiriyoruz. Bu güzel haberse iki aileden geldi efendim. İki ailenin fertlerinde de böbrek yetmezliği sonucu nakle ihtiyaç vardı ve bu ilginç iki aile bir araya geldi ve çapraz böbrek nakli gerçekleşti. Nasıl mı oldu? Gelin birinci ağızdan dinleyelim.
seksenden beri taş düşürüyorum. Sürekli iki bin beşte her iki böbreğimde ameliyat oldum. iki bin on altıda iki bin on yedide kapalı ameliyat taş aldırdım. Bir yıldır da diyalize giriyorum. Çapraz nakil süreci kızım başvurmuş hastaneye. Öbür arkadaşlar da başvurmuşlar. Bir hafta içerisinde netleşmiş, işte karar verildi. Kızım teklif etti. Şimdi ilk etapta e, ben ikna olmadım. Oğlum olsun, kızım olsun. Bunlar kafa kafaya verdi. Beni ikna etmek için bayağı uğraştılar. En son baktım bunlar galip gelecek. Ben de kabul ettim.
Başvurduktan yani şansımız hemen bir ay sonra da zaten e, direkt bizle bağlantı kurdular. E, hemen arkasından işte iki hafta içerisinde ameliyatımız olduk, işlemlerimiz yapıldı. E, ya umarım herkes bu konuda bir farkındalık olur da gerçekten çok iyi bir şey. Şu an kendimi çok daha huzurlu, çok daha iyi hissediyorum. Tabii biraz e, şey oluyor, ağrılarımız oluyor. Kişiden kişiye de değişebiliyor bu ama sonuç olarak gerçekten çok mutluyum.
Aksaray'a çeviriyoruz şimdi kameralarımızı. Oranın volkanik yanardağlarından biri olan Hasan Dağı'nın eteklerinde köyde tek başına yaşayan efendim ve otuz iki yıldır bu bölgede hem taşınıyor hem de yalnız yaşıyor. Kendisi Selami Salman ve altmış sekiz yaşında köyde nasıl tek başına hayatını sürdürüyor ve tek bir gayesi var: ölünce yine eşinin yanına defnedilmek.
Burada doğdum, burada öleceğim. Tek yaşıyorum. Ailem öleli on iki yıl oldu. Şu anda şu köyde yalnız yaşamaktayım. Ben dolayı da bırakmadım. Huzurum var burada ya, huzurluyum. Sayın Hamza Aydoğdu valimiz evimi yaptı, çattı. Allah ondan razı olsun. Sebep olanlardan, onlardan hepsinden de Allah razı olsun. Susuzluktan gittiler. Şu anda gittikleri yerde yeraltı suyu var ama içme suları yine kısıklı. Ben altmış sekiz yıldır bu köydeyim. Bu köyde doğdum, bu köyde de öleceğim. Yalnız yaşamak e, tabii zor ama e, tabii her şeyi biraz da kendin bilmen lazım. Her yemeğin olsun, çayın şey olsun, işte bir bardağa kalksan kendin kalkıyorsun. Sıkıntı bu. Bir de yolda soğukta gidip gelen kışta, karda kışta ekmeksiz kalıyorsun. Ekmek getiremiyorsun mesela, motora binip gidip getiremiyorsun. Yollar kapalı oluyor. Ama kendim hani burada mayalı çekerim. Kömbe. Un alıyorum kış girmeden. Kömbe çekerim. Yemeğimi kendim pişiririm.
Muş'a gideceğiz şimdi efendim. Güzel görüntüler getireceğiz ekranlarınıza. Onlar yazın habercisi ve baharın gelmesiyle birlikte bu muhteşem laleler görsel şölene sahne oldu. Peki biliyor musunuz? Bu laleleri koparmanın cezası tam üç yüz seksen yedi bin T L. Muş'ta baharla birlikte çiçek açan laleler ovayı kırmızıya bürüdü. Koparana ise üç yüz seksen yedi bin yüz kırk bir T L ceza kesici, kesileceği açıklandı. Ziyaretçilerse bu lalelerle dokunmaya, fotoğraf çekilmeye çekiniyor. Türkiye'nin üçüncü büyük ovasına sahip Muş'ta açan kırmızı mızraksı yapıya sahip laleler seyrine doyumsuz manzaralar oluşturdu. Endemik bitki ürünleri arasında yer alan ve Muş'ta bin yetmiş bir ismiyle tescillenen laleler canlılığını koruyabildiği gibi on beş günlük süre boyunca da ziyaretçilerin akınına uğruyor. Soğanından koparılması ise ticarete konu edilmesi halinde ödenecek para cezası ise üç yüz seksen yedi bin on dört T L.
Ve Bursaspor'dan bir haberle bültenimizi noktalayacağız efendim. Ben de maçtaydım ve yine beklenen olmadı, hayal kırıklığı yaşadık taraftarlar olarak desteğimizi esirgemiyoruz. Biz onları güzel günler şampiyonluk için sevmedik, düşse de terk etmeyeceğiz dedik Bursaspor'umuzu. Dün T F F ikinci Lig'in otuz altıncı hafta karşılaşmasında Atatürk Stadyumunda konuk ekip Afyonspor'a üç sıfır mağlup oldu yeşil beyazlı takımımız ve bu skorla maç sona erdi. Düşmemiz garantilenmişti biliyorsunuz. T F F üçüncü Lig'e düşen Bursaspor için artık uçurumun kenarında tabirleri kullanılmaya başlandı. Çünkü var olan borçsa bir nokta altı milyar civarında olduğu söyleniyor. E, yıllardır da biliyorsunuz transfer tahtası da kapalı ve yeni transferler yapılamadığı için Vakıfköy'den yetişen gençler mücadele ediyor. E, taraftarlar da çok sabırlı. Şu anki şartları biliyorlar ve o gençlere de sahip çıkıyorlar. Biz de son haftaya kadar içerideki her karşılaşmaya e, gideceğiz. Bakalım Bursaspor'u önümüzdeki günlerde nasıl bir süreç bekliyor olacak? Çünkü on dokuz ve yirmi altı Mayıs tarihleri arasında bir e, kongre yapılacak biliyorsunuz ve bu hafta sonu da yirmi sekiz Nisan Pazar günü saat on beşte Diyarbakır deplasmanında Bursaspor'umuz son mücadelelerini verecek. Bizler gençlerimize başarılar dileyelim efendim. Düşsek de Bursaspor'a olan sevgimiz bitmeyecek. Biz şampiyonluklar için sevmedik diyelim ve bu haberle bültenimizi noktalayalım. Yarın yine saatler on sekizi gösterdiğinde ana haber bülteninde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.